Türkiye İstatistik Kurumu'nda önemli veriler geldi. Hemen o verileri paylaşalım. Turizm geliri 2024 yılında %8,3 oranında artış gösterdi. Turizm istatistikleri hem son çeyreğe ilişkin hem de yıllık bazda açıklandı. Turizm geliri 2024 yılında bir önceki yıla göre %8,3 artış göstererek 61 milyar 103 milyon 419 bin dolar oldu. Ziyaretçilerden elde edilen turizm geliri 60 milyar 497 milyon 18 bin dolar. Transfer yolcularından elde edilen turizm geliri ise 606 milyon 401 bin dolar olarak kayıtlara geçti. Ziyaretçilerin turizm gelirinin %17'sini ülkemizi ziyaret eden yurt dışı ikametli vatandaşların oluşturduğunu söyleyelim. Turizm geliri geçen yılın aynı çeyreğine göre de %14,5 oranında artış gösterdi. Ziyaretçi sayısı 2024 yılında %9 oranında artarken ziyaretçi sayısı geçen yılın aynı çeyreğine göre %11,6'lık bir yükseliş kaydetti. Veriler oldukça yukarı yönlü ivmeyi bize gösteriyor. Turizm geliri geçen yıl aynı çeyreğine göre %14,5 arttı demiştik. Dördüncü çeyrekte bir önceki yılın aynı çeyreğine göre %14,5 artarak 13 milyar 788 milyon 36 bin dolar oldu. Ziyaretçilerden elde edilen turizm geliri 13 milyar 650 milyon 267 bin dolar oldu. Transfer yolcularından elde edilen turizm geliri ise 137 milyon 769 bin dolar olarak kayıtlara geçti. Ziyaretçi sayısı da %9 oranında artış gösterdi 2024 yılında. Bu verilerle birlikte ortaya konulan hedeflerin de yakalandığını görüyoruz. Ülkemizden çıkış yapan ziyaretçi sayısı 2024 yılında bir önceki yıla göre %9 artarak 62 milyon 232 bin 447 kişi oldu. Bunların %15,4'ü 9 milyon 599 bin 727 kişi yurt dışında ikamet eden vatandaşlar. Yani %85'i direkt yabancı uyruklu turistler Türkiye'yi ziyaret etti ve %9'luk bir artış var 2024 yılında ziyaretçi sayısında. Çeyreksel bazda da artış var ziyaretçi sayısında. Onun oranı da %11,6'ya tekabül ediyor. Bu anlamda o cephede de yükselişin olduğunu görüyoruz. Bu yıl ziyaretçilerden elde edilen turizm geliri içerisinde paket tur harcamalarının payı %28,8, yeme içme harcamalarının payı %19,4, uluslararası ulaştırma harcamalarının payı ise %12,5 oldu. Bir önceki yıla göre paket tur harcamaları %22,7, Yeme içme harcamaları %7.4, uluslararası ulaştırma harcamaları ise %0.9 oranında artış gösterdi. Ziyaretçilerden elde edilen turizm geliri içerisindeki paket tur harcamalarının payı %27.2, yeme içme harcamalarının payı %20.7, uluslararası ulaştırma harcamalarının payı ise %13 oldu. Bir önceki yılın aynı çeyreğine göre paket tur harcamaları %23.2, yeme içme harcamaları %26.3 ve uluslararası ulaştırma harcamaları da %5.2 oranında artış gösterdi. Üst tarafta kırmızı ve mavi grafikler var. Orada alt kırılımları da bu bahsettiklerim yer alıyor. Kırmızı grafik yıllığa işaret ederken mavi grafikte dördüncü çeyrek verilerine işaret ediyor. Ki dördüncü çeyrekte paket tur, yeme içme, uluslararası ulaştırma, konaklama, ulaştırma, sağlık, spor, eğitim, kültür, tur hizmetleri hepsinde artış var. Yıllıkta da bu bahsettiğim hususlarda artışlar var ve turizmde hedefler yakalanıyor.
Turizmde rekor kırılıyor. Yani 60 milyon turist, 60 milyar dolar gelir hedefi vardı. Sonra turist sayısı 61 milyon olarak revize edildi. Şimdi baktığımızda 62 milyon turist yakalanmış durumda. 61 milyarın üzerinde de 61 milyar doların üzerinde de gelir elde edildiği görülüyor. Oldukça önemli rakamlar. Tabii ki Türkiye Turizm Ligi'nde önemli sıralamalarda, özellikle Avrupa'da ve daha da fazla potansiyeli olduğunu biliyoruz. Ama bu rakamlar her geçen gün daha çok artması oldukça önemli. Şimdi burada hem gelir hem turistin artmasının yanı sıra bir yandan da gecelik ortalama harcamaların da arttığını görüyoruz. 97 dolarlara gelmiş. Ziyaretçi kişi başı ortalama harcamada bir ufak düşüş var. 979 dolardan 972 dolara gelmiş ama gecelik harcamanın 92 dolardan 97 dolara çıkması %5'lik bir artış var. O da önemli. Ve tabii bu arada yani özellikle bu dış ticarete baktığımız zaman, cari dengelere baktığımız zaman çok önemli kalemlerden birisi turizm. Ve burada bu başarının elde edilmiş olması oldukça önemli ki aslında hani hep de bir yandan turizmin 12 aya yayılmasından bahsediyoruz, bir yandan çeşitlilikten bahsediyoruz. Böyle baktığımız zaman daha gidecek çok yolumuz var, potansiyelimiz de çok var. O açıdan özellikle de yani hani böyle bir, doğrusu pandemiden sonra böyle bir hani insanların daha fazla küresel anlamda gezdiğini görmeye başlamıştık. Hatta intikam alışverişi gibi intikam gezginleri ortaya çıkmıştı. Ama son yıllarda özellikle enflasyon ve işte Hayat pahalılığı dediğimiz noktanın sadece bizde değil, özellikle Avrupa'da da, ki Avrupa'dan çok fazla turist alıyoruz, daha fazla görüldüğü için orada biraz böyle turizm sınırlamaları olduğunu görmüştük. Bir yandan Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle oradan her zaman gelen turistten bir miktar daha azalma olduğunu görmüştük. Yani pek çok aslında savaşın ve pek çok ekonomik sıkıntıların etkilerini gördüğümüz bir alan turizm. Buna rağmen bu rakamlar oldukça önemli. Şimdi bu yıl içerisinde eğer özellikle Rusya ve Ukrayna savaşı sona ererse 2025 yılı turizm açısından çok daha önemli ve anlamlı bir yıl olacaktır.